Videoya hayal kırıklığıyla başladım ya. Fakirlik direkt. Şimdi olacak. Bugün videoya böyle başladım çünkü çok nostaljik bir yere gidiyoruz. Merhabalar. <laughs> Oo, tayfa toplandı. ERAY, MUSTAFA.
Team Avoid buradaymış.
Team Avoid bir kaldı.
Team Avoid.
<laughs> Avoid şu kadar kaldı işte, 3 kişiyiz artık yani. Sen Avoid'i alalım mı? Sen de Avoid. Hadi tamam. Hadi. Yukarıdan komut veriyorlar. Sağdan vurul, kafadan vurul. Headshot ye düş. Dublörlük testleri. Hadi hadi. Tüm yaşlılar toplandı. <laughs> Oho, güzel.
Oğlum yalnız
Bu kadar yaşlının arasında bir genç güzelimiz var.
Çaktırma.
Salih. Genç güzelimiz de omurgasını kırdı. <laughs>
yaşlılar artı
Sana ne oldu? Ne oldu?
Ya hafiften bir double back faciası.
Evet. Nerene?
Yüksekten denenmemesi gerekliymiş. <laughs> Düşüş şuydu bak.
Bu şekilde omurgası kırıldı. Platin takıldı.
2,5 çıkarmış oldum yani. Bilmiyorum.
Kaç ay oldu? 5 ay mı oldu?
Aynen 5 ay oldu.
5 ay oldu ama bir ay önce parkour yarışmasında <laughs> birinci oldu.
Aynen <laughs> yarışması kazandım.
Devam.
Daha zor bekliyordum.
Gençlik güzel. Ben de hep bir yerlerimi kırdıktan sonra birinci oldum. Elimi kırmıştım. Bir ay sonra ben de birinci oldum.
Değil mi?
Aynen.
O daha fazla böyle cesaret veriyor ya. Daha bir gaz veriyor.
Oğlum bayağı da şey atmıyorum lan, devil drop front atmıyorum. Yes.
Ne kadar özlemişim bak kalp ritmimi.
Ne kadar oldu bunu atalı?
<laughs> Bir an ne yapıyoruz dedi.
Ne kadar oldu bunu atalı?
Bayağı oldu ya. Oğlum benim Almanya'da kalfı yırttıktan sonra psikolojim bozuldu. Normalde yani ben parkuru böyle ara vermek istedim de. Vücudum dedi yani yapma dedi artık. Düşmemişim, kalfım yırtıldı yani. Hani daha üstü ne olabilir?
Evet.
O psikoloji bir çok bozmuştu ama şimdi yavaş yavaş geri dönüyorum. Ben de attım!
Hepimiz ağlıyoruz lan.
Evet.
Herkes ağlıyor.
Herkesteki gülüş şu an atlayamayınca.
Duvara yetişemedim.
Çık git lan şuradan.
Yetişmeyle yetişemiyorum artık.
Adam harbi boyuyla telafi etti yani, yere bastı oradan çaktırmadan attı bir de devil drop'u ya. Pislik.
Güzel. Yes.
Çok zorlandım lan. Bu kadar zorlanmamam gerekiyordu.
Devil drop. Güzel. Aynen. Oha, dizin <laughs> hiperekstansiyon oluyordu dizin. <laughs> Güzel. Oo.
Çarpmasından korkuyorum.
<laughs> Güzel güzel.
Direkt aşağı sal.
Yukarı doğru iterek.
Aynen. Biraz öyle. Ya. Güzel. Aynen. Güzel. Old school. Old school vs <laughs> New school. Oğlum var ya şu an ne yapsam kalp ritmim o kadar artıyor ki düşecek miyim, ne olacak hiçbir şey bilmiyorum.
Sen niye çekiyorsun?
Havada böyle direkt sıçıyorum havada. O kadar uzun zaman geçmiş ama iyi, en azından yapıyor muyum?
O zaman bir tane deneyeyim mi?
İş var mı hala bende?
İş var mı? İşin olayı sende abi.
<laughs>
İniyor, ayağım indim, boyuna indim. Ayağım işin devam mı?
Güzel.
Demir abi, demir yakalasam yakalandım ama. Korktum lan kafayı böyle giriyorum diye demire.
Oy. Oy. <laughs> O hareket öyle değildi. Şurada bir şey olsaydı kafayı gömmüştü. <laughs> En zor kısmı barı tutmaktı.
Aynen bak şöyle böyle.
Aynen. Oy.
Aynı onun gibi. Mustafa gibi çıkıyordun.
Hadi devam et, devam et.
Bas. Bas.
<laughs> Güzel.
Oğlum hepimiz o kadar slow değiliz ki. Evet oğlum. Dağıldık ya.
<laughs> Güzel. Ne yapalım?
Bargainer indik direkt çift ayak zıpladık geri takla.
Aa, okey, okey. <laughs> Oo, güzel.
Durmadan yapmamız lazım.
Durmadan biraz zor. Direkt oraya. Güzel.
Sert yumuşak. Zıpla. Çok güzel yine. Bu kadar adamlar yaptı. 30 saniyede bitirdi. O kadar
Diyorum ya.
Güzel adım alacak bir yer.
Nice.
Vuruyorum ya.
Aynı şeyi yapacağız.
Evet.
Sadece eli koyup back'e gireceğiz. Alçak ya şurası.
Aha.
O yüzden bir trip bir de çok çapraz.
Evet.
Bilmiyorum ne olacak.
Ben düşünürken tribe girdim. <laughs>
Bence yapacak kesin kafa üstü.
Oho! Gel. Oho! Evet, Akromer geliyor. Evet. <laughs> Ah.
Oo.
Magnezyum kullanan da ne bileyim yani.
Parkour Jimnastik Federasyonu ile birleşince ben.
Gir gir, ne olursa olsun gir. Ha? Ha? ERAY orada gargoyle deniyor. Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam, ben de aynısını yaptım.
Rahatlasın diye bir yaptım. Aa, çok yakında bir ufak değdi sanki ama.
Küçük bir ses duydum ben. Evet, bunun adı bir tane duvar. Çünkü bizim parkta duvarda bir tane yazıyordu. O yüzden ben onu burada öğrendim. O yüzden bir tane bu.
Bakalım şu vücuda.
Unbalanced, dengesiz.
<laughs> Sırtına bir hemen bakabilir miyiz?
Vidaları.
Oy. Hadi bakayım. Aa! <laughs> Herkes korktu oğlum buraya gidiyorsun diye.
Geldi. Oy.
Çok daha bir şey olmadı da klasik açılmaya başladı artık yani.
Şöyle oluyor yani.